Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Tatil nasıl geçti? Umarım güzel geçmiştir arkadaşlar. Ben Nurgül Şerimbekova, Türkçe öğretmeniyim. Bugün sizinle Lale 4 kitabındaki birinci konuyu geçeceğiz. Hadi başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Lale 4 kitabındaki sayfa 12'yi açıyoruz. Birinci konu meslekler arkadaşlar. Şimdi birinci alıştırma. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. İleride ne olmak istiyorsunuz? Niçin? Evet, bu soruya herkes kendine göre farklı cevaplar verebilir. Mesela bana sorarsanız ileride ne olmak istiyorsunuz? Ben öğretmen olmak istiyordum. Çünkü öğrendiklerimi başkalara öğretmek, bilgilerimi başkalarıyla paylaşmak istiyordum. İkinci soru. Gelişmekte olan bir toplum için sizce en önemli olan meslekler hangileridir? Gelişmekte olan bir toplum için bence bilgisayar mühendisliği ya da işte doktorluk, bunlar en önemli mesleklerdir. Neden? Doktorluk, çünkü doktorlar insanların hayatını kurtarıyor. Üçüncü soru, sizce en tehlikeli, kolay ya da zor meslekler hangileridir? Benim için en tehlikeli meslek itfaiyecidir. En kolay meslek de kuaförlük, en zor meslek de polisliktir arkadaşlar. Dördüncü soru, sizce en fazla gelir getiren meslekler hangileridir? En fazla gelir getiren demek, çok fazla para kazanan demek. Bana göre en fazla gelir getiren meslek bu diş doktorluğu ve herkes kendine göre fikirlerini verip cevaplayabilir arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Burada arkadaşlar kelimeler var. Bu kelimelerin çoğunu siz daha önce 8. sınıfta, 9. sınıfta gördünüz, biliyorsunuz. Ama yine de ben Rusça tercümesiyle yazdım. Siz de bunları ne yapıyorsunuz? Defterinize not alıp yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu kelimeleri yani bilmediklerinizi öğrenip bildiklerinizi ya da unuttuklarınızı tekrar hatırlamış olursunuz arkadaşlar. Kelimeler. Evet, burada da arkadaşlar resimler var ve kelimeler. Mesela tercüman kimdir? Ne iş yapar? Tercüman bir dilden ikinci bir dile tercümanlık, çeviri yapan insana mütercim tercümanlık deriz. Yani Rusçadan Türkçe'ye çeviri yapan ya da İngilizceden Rusça'ya çeviri yapan insanlara tercüman deriz. Çiftçi, tarlada çalışan insanlara çiftçi deriz. Dalgıç, su altında çalışan, su altındaki, deniz altındaki balıkları, işte denizaltı hayatını araştıran insanlara dalgıç deriz. Ya da bazen işte kurtarıyor işte denize giren insanları kurtaran insanlar. Kasap, hayvanların etini kesip satan, onunla ilgilenen insanlara, işte o iş yapan insanlara kasap deriz. Terzi de elbiselerimizi dikip ya da onların onarımını yapan insanlara terzi deriz. Su tesisatçısı evimizde işte tesisatla, su tesisatıyla ilgili problemlerimiz çıkarsa onları tamir eden, onarımını yapan insanlara su tesisatçısı deriz. Elektrikçi de elektrik tesisatını döşeyen ya da bozulursa onların onarımını yapan insanlara elektrikçi deriz. Berber insanların saçını kesiyor, sakalını kesiyor, tıraş ediyor. İşte bu insanlara berber, kuaför deriz. Kitapçı da kitapları satan insanlara kitapçı deriz.
Birinci ünite.
Evet arkadaşlar, kitabımızda okuma anlama var, bölümü var. Okuma anlama bölümü. Okuma anlama bölümündeki bu metni dinliyoruz, okuyoruz. Sonra alıştırmalar var. O alıştırmaları yapıyoruz arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Şimdi dikkatlice dinleyelim.
A. Meslekler. Okuma, anlama. En riskli ama en kazançlı meslek. Zaman içinde insanların ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik birçok meslek ortaya çıkmıştır. Bu mesleklerden her birinin kendine göre zorlukları vardır. Cam işçiliği sabır gerektiren hassas bir meslektir. Cam, özel fırınlarda 750 ila 900 derece sıcaklıkta pişirilir ve işlenmeye hazır hale getirilir. Cama hemen şekil vermek gerekir. Çünkü soğuk cam işlenmez. Bu işlem büyük bir ustalık ve yetenek gerektirir. Ürünün hazırlanışındaki her aşama titiz bir şekilde devam etmeli ve işlem kısa zamanda bitirilmelidir. Bomba imha uzmanlığı dünyanın en tehlikeli ve stresli mesleklerindendir. Bu meslekten sağlıklı bir şekilde emekli olan insan sayısı çok azdır. Günümüzde bomba imha uzmanları robotları kullanmaktadır. Ancak bu meslek yine de tehlikelidir. En çok gelir getiren mesleklerden birisi de şarkıcılıktır. Ünlü ses sanatçılarının konser gelirleri yaklaşık 10 ila 15 bin liradan başlamaktadır. Bu rakam bayramlarda ve diğer özel günlerde 250 bin liraya kadar çıkmaktadır. Peki ya öğretmenlik? Öğretmenlik tehlikeli, zor veya çok gelir getiren bir meslek değildir. Fakat biraz düşünüldüğünde bu mesleğin de yukarıda adı geçen meslekler kadar özen gerektirdiği anlaşılacaktır. Neden mi? Çünkü öğretmenlik kutsal bir meslektir. Gelecek nesilleri öğretmenler yetiştirir. Bu yüzden öğretmenlik mesleği bomba imha uzmanlığı kadar zor ve tehlikeli bir meslektir. İyi bir öğretmenin elinden geçmemiş birey, toplum için en az bomba kadar tehlikeli ve yıkıcıdır. Öğretmenlik de cam ustalığı kadar maharet ister. Hata kabul etmez. Doğru hamleyi doğru zamanda yapmak gerekir. Ancak o zaman topluma ve bütün insanlığa faydalı bireyler ortaya çıkar. Öğretmenlik bir sanatçı kadar gelir getiren bir meslek değildir. Ama öğretmenin yetiştirdiği iyilik, doğruluk, adalet gibi evrensel değerlere sahip bir fert, toplum için en değerli kazançtır.
Evet arkadaşlar, okuma anlamamızı dinledik. Kendimiz de okuyalım. Sonra okuma anlama bölümündeki alıştırmalar var. O alıştırmaları yapalım. İkinci alıştırma mesela, aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Metinde hangi mesleklerden bahsediliyor? Metinde 4 meslekten bahsediliyor. Birincisi cam işçiliği, ikincisi bomba imha uzmanlığı, üçüncüsü şarkıcı ve dördüncüsü öğretmenlik. Evet, bunların içinde mesela bomba imha uzmanlığı nedir, ne iş yapar dediğimizde bomba imha uzmanlığı, bir bomba var. O bombayı etkisiz hale getiriyor. Bombayı eğer etkisiz hale getirmezse o bomba bam patlar. İşte bombayı etkisiz hale getiren insanlara bomba imha uzmanlığı deriz. Sonra ikinci, üçüncü alıştırmalar, dördüncü. Bu alıştırmaları siz kendiniz okuma anlamaya göre bakıp cevaplayınız. Sonra üçüncü alıştırmada da doğru olanların başına D, yanlış olanların başına da Y yazınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada sorular var. Onu okuyalım, düşünelim ve cevaplayalım. Birinci soru. Hiçbir zaman popülerliğini kaybetmeyecek meslekler sizce hangileridir? Evet, sizce hiç popülerliğini kaybetmeyen meslekler hangileridir? Bence, bana göre doktorluk, öğretmenlik, bu meslekler hiçbir zaman popülerliğini kaybetmeyecek. İkinci soru. Zamanın değişmesiyle meslekler de değişiyor mu? Neden? Evet, değişiyor. Çünkü zamanın değişmesiyle insanlar değişiyor. İnsanlar değiştikçe onların istekleri değişiyor ve ona göre de meslekleri de değişiyor. Üçüncü soru arkadaşlar. Sizce ileride kaybolacak olan meslekler var mıdır? Hangileridir? Evet, var. Kütüphanecilik mesela kaybolacakmış. Sonra muhasebecilik de ileride kaybolacak diyorlar. Bunlar da araştırmalara göre, araştırma sonuçlarına göre söylüyorum. Siz de arkadaşlar internetten araştırın, bakın. Belki kaybolacak olan meslekler hangileridir? Belki siz onları seçmek istiyorsunuzdur. Ya da yeni ortaya çıkacak olan başka hangi meslekler vardır?
Belki siz onlardan seçersiniz. Çünkü siz artık 10. sınıfsınız ve artık mesleklerinizi seçtiniz ve bu sizin için çok önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü konu buraya kadar. Bugünkü konu anlaşıldı mı? Eğer anlaşılmayan sorular varsa, soru varsa sorun. Biz her zaman cevaplamaya hazırız. Dersimizi ilgiyle izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.